Evet, şekilde bir dikdörtgenler prizması verilmiş. Aşağıdaki doğruların hangisi NB doğrusuyla aykırı durumdadır? NB doğrusuyla aykırı durum. Burada aykırılık durumunu bir hatırlayalım. Aykırılık durumu paralel olmayan ve kesişmeyen doğrular için geçerliydi ve uzayda geçerliydi. Yani düzlemde geçerli olmayan bir ifadeydi. Bizim için aykırılık demek ki uzayda geçerli. O zaman bakalım, AB doğrusu diyor. Evet, AB doğrusu. AB doğrusu. Şu şekilde gösterelim AB doğrusunu. Evet, AB doğrusu. AB doğrusu bakın, NB doğrusu zaten kesiştiğini görüyoruz. Bakın B noktasında kesişiyor. B noktasında kesiştiği için aykırılık olamaz. Bize neydi? Aykırılık. Evet, bu ifademiz olamaz. İkinci ifadeye bakalım. DC doğrusuyla bu ifademize DC doğrusuyla, evet, DC doğrusu şu şekilde onu da gösterelim. DC doğrusu. Evet, DC doğrusu LB doğrusuna bakacak olursan ortak bir kesim noktası var mı? Yok. Çünkü NB doğrusu bir köşegen. Yani cisim köşegenimiz. DC doğrusu da dikdörtgenler prizmasındaki bir doğrumuz, ortak noktası yok. Ortak noktası olmadığı için bu iki doğru ne olacaktır? Paralel, düzeltiyorum, aykırı olacaktır. O yüzden DC ile NB nedir? Aykırıdır. Evet, diğer ifademize bakalım. ML ile diyor. ML. ML'miz yine, evet, şu şekilde gösterecek olursak rengini değiştirelim. Bunu da kırmızı yapalım. ML. Evet. ML doğrusuyla bakın NB doğrusu yine kesişmeyen iki tane doğrumuz. Yine iki doğrumuz ne olacaktır? Aykırı olacaktır. Zaten bunların bulundukları düzlemler de farklı. Bulundukları düzlemler de farklı olduğu için ML de ne olmak zorunda? Yine aykırı olmak zorundadır. Evet, son ifademiz MA. MA. Evet, şimdi MA'ya onu da şu şekilde morla gösterelim. Şöyle yapalım. Evet, MA. Şimdi MA'ya dikkat edecek olursa MA da nedir? Bir cisim köşegenidir. Cisim köşegenleri, yani prizmalarda cisim köşegenleri bir noktada kesişmek zorunda. Aykırılıkta kesişmemesi gerektiği için bu ne olamaz? Bu iki doğru aykırı olamaz. Demek ki DC ve ML doğrusu NB ile aykırı olacaktır. O yüzden doğru seçeneğimiz nedir? D seçeneği diyeceğiz.